Efendim sahtekarlar bu kez de herkesin şifa kaynağı diye gördüğü bala hile katmaya başladılar. Rengi, kokusu ve hatta tadına bakarak dahi gerçeğinden ayırt edilemeyen ucuz ballar piyasayı istila ettik dersek yeri var. Peki tuzağa düşmemek için nelere dikkat etmeli?
Bal severiz ama. Evet.
Anlar mısınız hakiki mi değil mi?
Hayır, hiç anlamam. Hiç bilmem.
Biz de genelde tanıdıklarımızdan alıyoruz. Köyden falan getirtiyoruz. Yani bal yapan tanıdıklarımız var. Onlardan alıyoruz.
Kahvaltıların baş tacı bala da hile bulaştı. Raflar şeker şurubundan üretilen ucuz ballarla doldu.
Ne renginden ne de görüntüsünden anlaşılıyor. Piyasada üretilen sahte ballar sağlığı tehdit ediyor.
üç yüz arılı kovanımız var ve organik bal e, üretiyoruz.
Hakiki gerçek bal donar. Yani tereyağı kıvamında donar. Şekerlenme deriz biz arıcılar arasında.
üç yüz adet arılı kovanın bulunduğu bir bal ormanındayız şu anda. Burası yaklaşık dört sene önce Pursaklar Belediyesi'nin hayata geçirmiş olduğu bir tesis. Alanda başta yetim ve öksüz aileler olmak üzere ihtiyaç sahiplerine bal üretimi sağlanıyor. Nasıl anlarız peki bir balın hakiki olup olmadığını?
Ya laboratuvar ortamının dışında çok anlamak mümkün değil. Fakat e, üreticisini biliyorsanız anlayabilirsiniz. Yani üreticisinden emin olduğunuz, arıcılık yapan birisini tanıyorsanız ondan emin olabilirsiniz.
Sahte olduğunu anlamak inanın çok güç ama birkaç püf noktası var.
P H değeri önemli arıda, hani balda en azından P H değeri çok önemli. Çünkü balın asit oranı herhangi bir gıdaya göre çok fazla ve dünyada hani mikrop kapmayan iki şeyden biridir bal. Biri de tuzdur.
Bu gördüğünüz doğa harikasının adı faselya, yani arı otu. Arılar doğada bitkisiz kaldığı zaman bu bitkilerden polen, nektar alabiliyor.
Bu oda sıcaklığında bile donar. Bunu da hani sadece suyla, benmari usulü çözelim.
Kaynar bir suyla erittikleri zaman sanmasınlar ki bu bal sahte. Aslında bal hakiki.
Evet, aynen öyle.
Bitkiyle alakalı, yani bulunduğu bölgeyle alakalı kıvamı çok sıvı da olabilir, çok katı da olabilir. Dediğim gibi bu bitkiyle alakalı çok e, anlamak da çok mümkün değil onun tadını.
Bal üreticileri tüketicilerin kazıklanmaması için güvenilir satıcıları tercih etmesine dikkat çekiyor.
Dışarıdaki vatandaş pek fazla anlayamaz. Yani arıcıya güvenmesi gerekiyor. En az, yani bildiği arıcı olması lazım. En azından gözüyle görüp güvendiği kişi olursa daha rahat, güvenilir bal alabilir.
Bal severiz.
Nasıl anlarsınız hakiki mi değil mi?
Onu pek anlayamayız ki ya.
Nereden alıyorsunuz genelde?
Biz köyden, köyden alıyoruz genelde yani.